Kim isterse aceleyi Veririz ona burada acele. Dilediğimiz şeyi isteyen kimseye. Sonra mekan yaparız ona cehennemi. Girer oraya kınanmış ve kovulmuş bir halde. Kim de ahireti isterse ve onun için gayret ederse gerektiği şekilde mümin bir halde onların gayretleri de bulur karşılığını nihayetinde. Veririz hepsine birden hem onlara hem bunlara Tanrı'nın nimetlerinden değildir Tanrı'nın nimetleri kısıtlanmış hiç kimseden. Bak nasıl üstün kıldık kimilerini kimilerine. Daha büyüktür elbette dereceler ahirette ve daha büyüktür elbette üstünlükler de ahirette. Başka bir ilah edinme Allah ile birlikte. Kala kalırsın aksi halde kınanmış ve kovulmuş bir halde. Tanrın emretti ibadet etmenizi yalnızca kendisine ve iyilik etmenizi ana babanıza. Eğer onlar ulaşırlarsa senin yanında yaşlılığa birisi ya da her ikisi sakın öf deme onlara. Onları azarlama ve güzel sözleri söyle onlara. İndir onların üzerine koruma kanatlarını merhametinle birlikte ve de ki Tanrım merhamet et onlara koruyup yetiştirdikleri gibi beni çocukluğumda. Tanrınız bilir daha iyi nefislerinizdeki her şeyi. Eğer olursanız iyilerden o bağışlayandır elbette tövbeye yönelenleri. Ver hakkını akrabaya, yoksullara, yolculara ama saçıp savurma. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleri oldular. Şeytan ise oldu Tanrısına karşı bir günahkar.